Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek. Bir ay sonra ilk kuymak çeviriş. Evet bu arada. Açmalı. Ay şu an var ya ekmek bana bana geliyor ya. Halamın tansiyonunu görüyorum.
Niye değişik çalmaya başladı?
Açmıyorsa öyle yapıyor. Hava ne kadar puslu.
Adam konuşuyor.
Evet. Onun telefonu öyle. Hayır ben.
Halıcığım. Bayram mübarek olsun.
Ay ben evime mi gitsem acaba? Benim tayfam gelecek.
Arkamda ne yapıyorsun?
Halıcığım. Bayram mübarek olsun.
Canım benim yakışıklım. Nasılsın?
İyi hala sen nasılsın?
İyi.
Bayram mübarek.
Buradayım. Tamam. Ben geldim. Babaanneni çocuğum. Babaanneyi buradan görüyoruz.
Bayram mübarek olsun. Ne çekiyor?
Onlar kahvaltı etmiş.
Bayram vlog çekiyorum.
El salla. El salla. Öpücük gönder. <laughs> Neredeydin?
Biri daha geliyor.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Kitabınızı elinizden verdiler.
Evet.
Şimdi İbn Ram'dan oraya.
Hani harçlık olarak mı? Tamam.
Altın,
Altın istiyor harçlık olarak.
Yani şişmese çıkartacaksın da şişmiş.
Tamam yardım.
Seni bekliyorum.
Evet şöyle halkı karşılaya karşılaya gel.
Ha benim
Kamera kimi çekeceğini biliyor ya.
Öptürmeyelim. Senin de mübarek olsun. Elimizi öpüp böyle yapıyoruz. Para? Bu sene yok. Para işini de İ- İBAN'la gönderiyor. Tilki de bol.
Merhaba, iyi bayramlar.
Aynısını Ebu Bekir de yaptı. Çok
Bayram mübarek olsun. Kameraman açlıktan bayıldı.
Kam- kameramanın son halleri.
Hadi gelen var mı gördünüz mü?
Yoruldun mu?
Şey aslında hiç öptürmesin elini
Aleyküm
Aleykümselam.
Bayram mübarek olsun.
Buyurun. Dedeleri getiriyorlar.
Çok hızlı geliyorsun baba. Allah aşkına son hız geliyor.
Arkadan çekmek elim gözüküyor.
Ay, çekmiyorum şu an. Afiyet olsun amca. Bir daha bir daha. Hadi gel amca çekiyorum.
Anne otur şuraya.
Kim o?
Güneş.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı gelsin.
Bayramlaşırsan çekeceğiz.
Allah razı olsun.
Dayı bu tarafa gel dayı.
Bayram mübarek olsun.
Bayramlar çok kolay olsun.
Sen de mübarek olsun.
Dayı kalabalık.
Ay ay durun durun çekemedim.
Ne diyordular kız?
Ya bak a- ağzımı açtı bak.
Hayır. Bence sen tuz hakkını ver.
Ben yaptım diyorum. Tuz hakkımı hazırla dedi bana.
Hamza, Hamza'ya tuz hakkını verir misin lütfen?
Karışmasın diye.
Sen niye kendini açmıyorsun?
Dayı yumurta ekmek banamayınca patates.
Sen de.
Kızım
Bayram mübarek olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bayram mübarek olsun.
Alayım mı? Cem ne tarafta Cemil? Hani?
Yok sen arama, sen arama.
Ya vardır bir şey daha. Yok mu?
Çocukları kaybettim ya. Hani çocuklar?
Ben varım ha, benim çocuk.
Hangi çocuklar? Büyük küçük.
Damat.
Nursel'in ne yapıyorsun hayatım?
Hadi birisi birisinden para istesin de çekeyim.
Babam da
Ah, dedem para veriyor, dedem para veriyor.
Sen bana vermiyor ya. Bana mı vereceksin? Vermiyor ya. Siz, oo.
Beni mi arıyor dedi?
Burada tehdit var ama. Saylanmaz. Elini öpmeye
Niye gelmedi?
Hüseyin ne oldu? Hüseyin ha.
Erkeklere yirmi lira.
Tuz hakkının kadını.
Tuz hakkı, tuz hakkını alın kızlar.
Bu ne ya? Herkes dedemin etrafını sarmış.
Paraları saklamıştı. Geliyorum geliyorum. Baba.
Ay sonu yirmi
Ya Zahide niye elli lira aldı? Ben en büyüktüm ya. Bana boşluk. Dede bana bir şey mi vereceksin? Hurma veriyor bana.
Allah razı olsun. He bunu dağıtacağım.
Dağıt işte dağıt. Nedense öyle. Hak razı olsun.
Sağ olasın.
Orhan amca, Orhan amca. Orhan amcam telefonda ya.
Merasimine girmişsin de.
Ablam geliyor, çek çabuk. İşte geliyor.
Şurada ben sana hoş geldin.
Göstere göstere götür ama. Cebim yok ki. Abi bana ver. Geri alabilir miyim?
Yapma, yapma.
Alırsın, alırsın bir tane.
İkiye bölün.
Hadi gir içeri. Sıfatına sevdiğim. Hadi hadi.
Bizim bayramdan var. Hurmaları ne ettiler? kırk lira ver. Sen bunu doldurdunuz.
Lan ne oluyor?
Düşüyorum da.
Nereye düşüyorsun?
Tikine duramıyor mu?
Çay ver bana.
Bir çay verelim sana. Tamam.
Sağ ol sen de.
O otomatiğe bağlamış.
Ne mübarek olsun.
Emine abla buraya koydurdu Ayşe. Bir şey diyeceğim ya.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone ol. Görüşürüz. İyi bayramlar. Abone olmayı unutmayın.
Benim de. Ne kadar topladınız?
Para ver bana ya.
Çok ayıp ya. Bu ne?
Onu herkes giyinirken
Bakın.
Oyun oynuyorum burada.
Bayramı yaraladık he. Çok gelen giden oluyor.
Şekerler
Güzel olmuş. Aa, yeni bayramlaşıyorlar, inanmıyorum.
Yeni uyandığı için.
Söyle bakayım.
Heh. Misafirimiz gelmiş. Dedem Hmm, mallam tatlı.
Vallahi
Baldan mı tatlı? Baldan tatlı.
Yavrum kimlerlese. Evet, bugün açılışı ben yapacağım. Bugün bayramın ikinci günü ve açılışı tekrar ben yapıyorum. Çünkü ben yapıyorum. En güzel bu. Açılışı ben yaptım. Kıskanıyorlar beni. Tabii kıskanacak oğlum. Yakışıklı. Abla! Gel. Gel acil gel. Gel vereyim. Bak abla. Aa bacağım. Ediyor beni. Darp ediyor. Abla bak, bu videoyu gören kızlar diyecek ki bu nasıl erkek?
He.
Ablasından dayak yiyor.
Erkek nasıl dövülür? Teknik bir. Çantayı tut. Bitti.
Bugün ne yapmayı düşünüyoruz? Çok güzel şeyler yapıyoruz. üç dakika olmuş lan. Boş boş konuşuyorum, şizofren sanacaklar. Ablamla boy farkımız da biraz fazla olabilir. Ablam bir elli, ben bir seksen üç. Tadımız olur yani. Ben bir güreşçi olarak çok güzel... Aa, ya paralar gitti. Bu arada dostlar, paralarım gitti. Parasız kaldım. Harika.
Ve paralarımı çalan kişi ablam.
Kapat videoyu artık, çok fazla oldu. Ne kadar? Kapat.
Sil, sildim de adam videoyu.
Hayır kapat.
üç dakika oldu. Çok kötü şeyler yaşandı.
Ala sahip kapat.
Kapatıyoruz. Hadi Allah'a emanet. Ablamı bekliyorum. Bu aynayı biraz büyütün ya. Heh, geldi.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Evet.
Bugün büyüklerle konuşacağız biraz. Eski bayramlar hakkında. Hadi gidelim. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Amcam, amcamla yengem. Amca bugün şey soruyoruz.
Evet, buyurun sorun.
Evet, eski bayramlar böyle tadı tuzu.
Eski bayramlar eskide kaldı yani. Şimdi yeni yeni şeyler yapmak lazım. Yeni şeyler düşünmek lazım. Eski Müslümanlar var mı ki eski bayramları arıyorsunuz? Bu da size kapak olsun.
Ya.
Torpil patlatmıyorum çünkü o zaman torpil icat edilmemişti. Mantar tabancalarımız vardı. Hatta bazıları mantar tabancasını yüzlerine patlattıkları için gözlerini kaybeden çocuklar bile olmuştu yani.
Ben söyleyeyim. Şey bir şey söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim.
Bir de gaz, gazoz kapak oynardık.
Bizden ya, daha yaşlıları bulun. Biz daha yeni çağlarımızdayız.
Dedi ve gitti. Dedi ve gitti. Ne oldu? Merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı bayramlar.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Nice to meet you. Eski bayramlar Zeki varken iyiydi. Zeki yok şimdi kötü oldu.
<laughs> Zeki burada. Eski bayramlar.
Eski bayramlar mübarekti. Mübarek bayramlar her zaman mübarektir. Eski bayramlar eskidir. Biz yeniye bakıyoruz. Eski eskide kalmış.
İşte.
Ben o kadar eski değilim ki. Bilemem yani.
Niye eski bayram görmedin mi?
Yo.
Tamam, gördüğün en eski bayram kaçıncı yıldaydı?
Ben milenyumdaydım.
Torpil getirmiyorlar hala.
Torpil eskiden mi varmış?
Evet.
Bilmiyorum. Ben Gerçekten bilmiyorum.
Nasıl, nasıl bilmiyorsun? Kaç kere nasıl patladı?
Yani
Kız kaçıran vardı.
Bak eskiden kız kaçıran falan diyorlar.
Yok, onu da getirmiyorlar.
Ben hiç bilmiyorum yani öyle şeyler bilmiyorum ben gerçekten. Benim benim zamanımda dilek feneri vardı.
Ben aldım ben.
Hadi canım.
Evet, havai fişek vardı. Kart çıkartıyordu. Bilmiyorum ya.
Güzel miydi?
Eski bayramda bütün köyü gezmeye çıkardık. Biz kızlar olarak, delikanlılar olarak bütün büyüklerimizin yanlarına giderdik. Ee, hayır.
Bizim zamanımızda torpil olayı yoktu.
Evet.
Ve bütün köy şu koca çayırda bir ağaç vardı.
Evet, gençler e, çayıra çıkardı.
Onun altına toplanırdı.
E, Erkekler futbol oynardı, bayanlar yakan top oynardı, ip atlardılar.
Şey-
Bütün köyün kızları. Yani aşağı mahalle, yukarı mahalle hepsi bir araya gelir çayırda toplanırdı.
Hmm.
Göl kenarında toplanırdı.
Bütün köye gezmeye onlarla hep beraber çıkılırdı. Biz teşekkür ederiz söz verdiğiniz için.
Şu anki gençliğe çok üzülüyoruz. Hiçbir şey yaşayamıyorlar.
Evet.
Bayramda ne de eşini dostunu geziyorsun. Aynı bu, bu zaman. Oyun mu?
Aha.
Vallahi oyun olur, olurdu tabii. Yerlerde çelik oynanırdı. Çok. O eski bayramları sen alamazsın, bulamazsın.
Gözlerim yaşardı. Yeşil görmüyor. Buradan alsak mıydık?
Evet yani.
Onu alıyor mu bankada?
Alır tabii.
Enişte ya.
Semaver. Ve ateş çukuru.
Tam çay olur. Yağmur yağar.
Yağacak gibi durmuyor ama ya. Eniştem çay demliyor.
Alo. Beni neden duymuyorsunuz? Hazır mısın? Ne yok ya?
Ne? Amca sana da sorayım. Dün e, eski bayramlar hakkında e, yorum istedim büyüklerden.
Nerede?
Eski bayram nerede?
Nerede?
Eski bayramlar
Eski bayramlar göl kenarında kaldı mesela.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yani başka bir şey yok.
Nerede?
Her şeyin eskisi.
Bakkal eskiden yok muydu ya?
Yoktu. Yok gibi bir şeydi yani.
Ben bir daha...
Evet.
Ama Ama öyle çok güzel bir kıssa var.
Komşudan almak daha da yoktu. Heh.
Kadın komşusuna e, sürekli şey yolluyor. Bir dakika, nasıldı o?
Kıssayı hatırlamam lazım bir saniye.
Kes.
Yükleniyor.
Google'dan bak hemen.
Hatırlayınca devam et. Bir anda gitti. Aniden değil mi?
Tamam mı? Bayramın son günü. Babam beni görmüyor ama. Yürü sen git. Sen git. Yürü. Ne koyayım?
E biz kutlamıyoruz. Biz kutlamıyoruz.
Ben kutlamıyorum.
Nerede?
Işığı mı oldu?
Işığı kapat, ışığı kapat.
Bunu buraya. Ben çağırırım onu buraya.
Aa banaymış. Mustafa nerede?
En güzel yalandan kavga.
Gel beraber üfleyelim.
Mustafa mı
Haber verecektim bana, ben bunu fotoğraflayacaktım. Arkadaşlar.
Köfte lan köfte.
Ya baba.
Ama- İyi de ben bundan ekizim ha.
gidiyoruz
Altı ay var aramızda.
Babaanneme gidiyoruz.
Evet.
İyi de hani biz kutlamıyorduk.
Ben işte bak bu kutluyor. Ben kutlamıyorum.
Gidiyoruz biz.
Hadi kapat ışığı o zaman bir de hadi.
Hadi. Hadi dayıya
Siz siz gelmeyin, biz gidiyoruz sadece kamerayla.
İyi ki doğurdun.
Benim de doğum günüm bugün.
Bugün Ayşe kızın doğum günü babaanne. Biliyorum.
Çevir son güne, son güne alana.
Kaç kişiyi aradan çıkardık ya. Günün anlam ve önemi yapar mısın?
He? Dur kadın ölüyor sen anlam önünden bak. Su ver oğlum annene.
Can güvenliği her zaman.
Bunu çok konuşturmayın ya. Eskilerden de anlamıyor zaten. Sen kaç yaşındasın?
Ablamın bir kere doğum günü bugün değilmiş. Anneme sorun.
otuz yaşından yukarı çıkıyor musun? Hayır. Çıkmaz.
Hayır, ben teyzemle aynı yaştayım bir kere.
Kendimi yirmi beş yaşında hissediyorum.
Teyze takımı takayım. Var mı iğnesi olan?
Benim yok.
Atar mı?
Aa, aa. Takım merasimi lütfen.
Takım merasimi lütfen arkadaşlar.
Sıraya geçin.
Kime takıyoruz?
Sıraya
Hayat, hayatta da takmam. Tamam, ben takacağım.
Osman'dan elli lira.
Gülerman'da.
Mantıklı. Bundan sonra doğum günü olanlara takı töreni yapıyoruz.
Ha, beşi bir yerde tamam.
Mustafa'dan da elli lira.
Konya'yla şey.
Kim?
Lokum lokum.
Kim üflüyor buna?
Bir elli daha geldi.
Dur dur dur. Niye üflüyorsun?
Hala hemen de.
Yok tenime taktım.
Beşle başladım. Bir tane yani beş tane.
Azıcık yer değişti.
Kaşak gibi de.
Vallahi yok bir şey yok ya.
Çiğ köftenin içine çeyrek karıştı.
Aha. Alkış, alkış.
Yalnız çok kötü örnek oldu şu an. Doğum günü oldu.
Ayşe, Ayşe beşe takıyor.
Şu fotoğrafı çekeyim olacak mı? Alın yüzünüzden ışık.
Kırmızı ruj sürelim.
Hiç kilo almadık. Aynı kilodayım ben. Bugün hiç yemek yemedim. Sabah kahvaltısını
O silahın orada ne işi var?
Bir, bana bir tabak.
Hadi mum bitti.
Bana bakma.
Urfalıyam ezelden.
Urfalıyam, senden gönlüm geçmez.
Değil mi lan o zaman?
Güzelden gönlüm geçmez.
Mumlar eridi pastaya bak.
Bir tane aile var.
Teyze o paraları ver. Teyze al para.
Parayı ağzına tak paranın.
Eli titriyor adamın eli.
Ee, küçük biraderinden on bin lira.
Bari çalan on lira.
Çatal iğneyle takalım arkadaşlar.
on lira taktı ya.
Elinde silah var yani silah zoruyla alıyor bu takıları bizden.
Takmayanlar ortaya çıksın. Ne?
Ne istiyorsun ya?
Seni gebertirim.
Böyle taktın teyze.
Bu da on lira taktı ya.
on liraya takar, iki yüz liraya alır bu.
Buna dikkat et. Bu on takıyor, iki yüz alıyor.
Evet ya, ben yerde de hazırlayalım.
Bir dakika fotoğraf alalım. Kameraya bak. Tut kameraya bak.
Ayşem!
Tam aldım.
Ayşe!
Kameralar önünde yapma bari.
Abi
Ha, yirmi lira geldi. Abi! Baba! Doğum günüm benim bugün. He?
Takacaksan buraya.
yüz lira taktılar dökmedim.
Sen çok
Onlara mı yapacağım?
iki yüz on.
yetmiş, seksen. yüz lira bile yapamamış.
Ben başlattım geleneği.
Tamam, buna diz çökülür. Alkış alkış.
Alkış alkış.
Geliyor musun abi?
Silahlı bu.
Eline silah da.
İğnelerimi yerine koyun gene.
Ya çok karlı bir iş oldu teyze. Eyvah. Yo, bunlar bozuk Osman abi.
Teyze.
Doğru
Takacağız.
Aynen. Ay çok karlı bir iş oldu. Tamam, sen vermeyebilirsin. Ne o? Takacaksın.
Acılı mı?
En de en güzeli.
Amca sen bana harçlık da ver.
Telleye telleye takacaksın.
Allah'ım nasıl?
Ecel terleri döküyor.
Ya benim öz kardeşlerimde sıkıntı var.
Yazma bir yere.
Üvey, ola, üvey olabilir mi bunlar?
Bak bak.
Cüzdanı gel sok bunu içine.
Değişmiş ya. Büyüklerimize
Bak bak.
Dayı ben ilk maaşımla iki yüz lira taktım.
Yazıyor.
Berber. Aşkım benim ya. Şuna doğru salla abi.
Nasıl aşkım benim dik silahı böyle.
Bunu ben gidince diyeceğim ki alışverişte bu on bin lira. Ha diyeceğim.
Ben uyarmıştım.
İlker Bey geliyorum.
Hayır.
Hı hı.
Hiç iyi olmadı ya. Enişte.
Hayır.
Allah var ya.
İki buçuk saat var.
Bir tane daha vardı elinde.
Bayramın son günü bitti. Diğer bayramlarda görüşürüz. İnşallah.
Görüşürüz.
Diğer bayramda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Dayım, dayımın tansiyonu on yediye dokuz.
on bir mi?
Yok. Evet on yedi.
He.
Dayımın tansiyonu on yediye dokuz.
Limon getirin bana, limon.
on yediye dokuz.
Tamam Osman abi al iki yüz lirayı.
Belli oldu o zaten. Tertemiz oldu.
Söyle hadi. Bayramın son günü.
Videonun konusu ne?
Videonun konusu yok. Son bay son gün işte. Bitti.
Ay,
Bayram bitti. Ramazan bitti.
Ee, ama ben ben bugün karar verdim. Ramazan bayramının üç gün olması bize yetmiyor. Tamam. En azından bir gün daha eklenebilir.
Evet ya, üç gün gerçekten kısa bu arada.
Kısa, gerçekten kısa, yetmedi yani.
Biz kutlamıyoruz.
Görüşürüz.
Sevgiler.
Ben kutlamıyorum.
Doğum günü çocuğu. Bay bay.
Ya beautiful, harikaydı. Her şey çok güzeldi. Kutlamıyor.
Çekindik mi bilmiyorum. Çekindik.
Beni de çek.
Bak buna dikkat et bak bu bu.
Biliyorum, tut elimi tut.
Bu tehlike.
Kapatıyorum.
Kapatabilirsin canım.
Görüşürüz.